Merhaba sevgili izleyiciler, bugünkü videomuzda sizlere oldukça ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Genç modelin cinayeti, Kat Vayne davası. Evet, yanılmadınız, bu videoyu izlemek için hazır olun. Bu dava, son zamanlarda oldukça büyük bir ilgi odağı haline geldi ve biz de sizlere bu davayı en detaylı ve objektif bir şekilde aktarmak istiyoruz. Bu konu hakkında pek çok teori var ve bu videoda sizlere bu teorileri detaylı bir şekilde anlatacağız. Ayrıca, davaya yönelik her türlü gerçekçi ve mantıklı bakış açısını da sizlerle paylaşacağız. Eğer siz de bu ilginç davayı öğrenmek ve farklı teorileri dinlemek istiyorsanız, videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Son olarak, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Şimdi, videoyu başlatıyoruz. Genç model Kat Vayne, moda dünyasında yükselen bir yıldızdı. Ancak hayatı, onun ölümüyle sona erdi. Genç modelin cinayeti, tüm dünyada büyük bir şok etkisi yarattı. Kat Vayne'in cesedi, evinde bulundu. Polis olay yerine geldiğinde, evde hiçbir ipucu yoktu. Ancak daha sonra yapılan incelemelerde, cinayetin planlı ve önceden tasarlandığı ortaya çıktı. Polis soruşturması sürerken, medyada olayın peşini bırakmadı. Her gün yeni bir iddia ortaya atılıyordu. Kimileri Kat Vayne'in eski sevgilisinin katil olduğunu düşünürken kimileri de karanlık bir suikastın işlenmiş olabileceğini söylüyordu. Ancak polis soruşturması sonunda gerçekler ortaya çıkacaktır. Cinayetin arkasındaki nedenler ve katiller belirlenecek ve adalet yerini bulacaktır. Kat Vayne'in ölümü moda dünyasını derinden sarstı ve onun hayranları için büyük bir kayıp oldu. Ancak bu acılı süreçte bile insanlar arasındaki dayanışma ve desteği gösterdiği. Son olarak unutulmamalıdır ki her insanın hayatının değeri çok büyüktür ve herhangi bir şekilde kaybedilmesi kabul edilemezdir. Kat Vayne'in ölümü de bunun bir kanıtıdır.